Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Age of Empires 3 Definitive Edition'da İsveç medeniyetiyle oynuyoruz. Bakalım karşımıza ne gelecek. Umarım böyle Aztek tarzı bir medeniyet gelmez. İtalyanlar geldi. Keşke Aztekler gelseydi. DLC unit bir tık korkutuyor beni. Hemen şöyle hızlı bir şekilde başlayalım. İyi seyirler dilerim arkadaşlar.
Hallå? Ja, jag ska ske.
Şöyle hızlı bir şekilde odun alalım. Şuradan işçilerimizi de hemen basıp şöyle ete yollayalım.
Befäl? Jag är jägare.
Şunu alsın. Hemen bir tane ticaret merkezi atalım.
Hallå?
Befäl?
Befäl? Ja. Jägare. Ja.
Şöyle iki tanesiyle hemen şuraya yollayalım.
Skogshuggare. Hallå? Jägare. Ska ske. Ja.
Şunu da güzel ittirdik.
Jägare.
Burada durması çok güzel oldu bizim için.
Jägare.
Çıkanları da yollayalım şuraya.
Ja. Ska ske. Jägare.
Şu an güzel başladık. Ticaret merkezi de yanımızda olması çok iyi oldu. Bu arada deniz de varmış. Ama denizi çok kullanmayız.
Ja.
Befäl?
Şöyle 140 biriktiği gibi direkt bir tane torp atacağız. Bu arada medeniyetimiz İsveçler arkadaşlar. En önemli özelliklerinden bir tanesi, Allah gitti ona vurdu.
Ja. Hallå? Ja. Jägare.
Befäl?
Şuradan gördüğünüz torp adı verilen evlerden atıyor.
Befäl?
Şöyle de atacağım şimdi. 140 oldu. Direkt şöyle atalım.
Snickare, snickare.
Bu torpu attığınızda yanındaki kaynakları toplamaya başlıyor otomatikman.
Jägare.
Burada ne var? 2 aslan var. 75 odun. Bu bir tık sıkıntı. 2 tane aslan olması. Ama alalım. Odun odundur. Bu arada dediğim gibi şimdi şuradan görebilirsiniz. Altını topluyor. Hemen yanına bir tane böğürtlen çalısı veriyor otomatik. Bir de yanında ağaç varsa ağacı da topluyor. Ben burada çaktırmadan bir tane de geyik öldürdüm. Geyiği de topluyor sanırım. Aynen, geyiği de topluyor. Aslında hemen odunu da toplayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde torp basabilmek için ama bir tık riskli. Adam rush atarsa, Allah, şunu unuttuk yapmayı. Hemen şuradan 3 işçimizi de alalım. Adam hemen gelip toplarınıza rushlayıp kırarsa çok geri düşüyorsunuz. Çünkü 140 odun değerinde. Erken de kaybetmek istemeyeceğiniz bir şey. Şöyle bir grup onu toplamayın.
Ja. Ska ske.
Ja. Ska jag är på jägare.
Bakayım bunu da topluyor mu?
Hallå? Ja.
Aynen.
Ska jägare. Ja, jägare.
Buradaki geyiği de topluyormuş. Geyikleri ellemeyelim. Buradan hızlı gittiğinden anlayabilirsiniz. Yoksa yavaş yavaş çürür et. O kadar hızlı çürümez. Şöyle hızlı bir şekilde toplayalım. Burada kaplanlar var. Görüşünü aldık. Uzaklaşırsak bile adam burayı alırken görebileceğiz.
Befäl?
Befäl. Ja. Jag är på väg.
Hemen şöyle ileriye doğru gidiyorum.
Ja. Ska ske.
Şansımızda da hiç şey bulamadık. Çok kötü oldu. Ele geçirecek şey.
Befäl. Ja. Jägare.
Şöyle iki iki ayrılalım.
Hallå. Jägare.
Ja. Hallå. Befäl. Hallå. Jag är på väg. Jägare.
Her ikili bir tane geyiği öldürsün.
Ja, hallå. Jägare.
Befäl? Ja.
Sen tek kaldın.
Jägare.
Yalnızlık. Şöyle daha hızlı odun topları alalım. 18 tane işçi ideal bence.
Ja.
Befäl.
Konuşurken unuttuk. Şöyle bir tane daha torp atalım şöyle.
Snickare. Snickare.
Bir yere güzel dizerseniz bir altın madeni etrafına en fazla 5 tane torp atabiliyorsunuz.
Skogshuggare.
Bilginiz olsun.
Hallå. Skogshuggare.
Befäl?
Snickare. Skogshuggare.
Umarım şu torpu kurunca şu bina geyik cesedini öldürmez, ya yok etmez. Aynen, güzel, yok etmedi. Adam İtalyan ırkı. İtalyan ırkı çok hızlı ve çok sağlam ekonomiyle geçebiliyor. Bu da bizi çok sıkıntıya sokacak. Malta gibi o da çok sağlam bir DLC ırkı. Bir tane daha işçi tıklayalım, boş durmasın. Adam ticaret merkezini atıyor. Neyle atıyor? İşçiyle yok, mimarla atıyor. Özel birimini kullanmıyor. Kaşifini kullanmıyor. Büyük ihtimal sağa sola dolaşıyor. 72 Allah Allah, burada da değil. Bu adam nerede? Aşağıya açmış. He, şurayı almış. Etrafında babun yok ve üstünde hazine yazıyor. Eğer üstünde 30 odun veriyor yazsaydı daha ele geçirilmemiş demektir. Oradan anlayabilirsiniz. Burası 72 veriyor. Burası 75 veriyor. Ayıları öldürmek daha kolay bunlara göre. Konuşmaya daldık. Şu askeri at arabasını alabilirim. Hemen bunu alalım. İkinci çağa geçtiğimizde çağı kullanırız. Hemen şunu alalım. Şöyle haritaya dolaşalım. Direkt şuradaki altın için ele geçireceğim.
Ja. Jag är på väg.
Şöyle bir adet işçimi buraya getiriyorum.
Ja.
Hallå. Jag är på väg.
İki tanesini de buraya getiriyorum.
Jag är på väg.
Elimden geldiğince uzaktan oynamaya çalışacağım ki torplarım yakalanmasın.
Hallå. Ja. Ja.
Olabildiğince de adamın ülkesine yakın oynayacağım.
Ska ske.
Befäl.
Aklını karıştıralım.
Ska ske. Ja.
Bu arada ben birazcık dikkatsiz oynuyorum. Siz bu kadar dikkatsiz oynamayın.
Befäl.
Bir sürü odunum birikmiş. Fark etmedim.
Snickare.
Ja.
Şöyle hızlı bir
Snickare.
Ja.
şekilde torpları atalım. Buraya niye atamıyorum?
Ska ske.
Karanlık diye büyük ihtimal. Aynen öyle.
Snickare.
Hızlı bir şekilde toplarımızı atalım. Bundan da adamın ülkesine bakalım. Rush mı atacak yoksa başka bir şey mi yapacak? Bilgimiz yok.
Hallå. Jag är på väg.
Aslında et, odun lazım bize.
Skogshuggare.
Birazcık da top basmak istiyorum.
Lombard diye bunun bir binası var. Çok güzel trade karşılığında şey yapıyor. Ekonomiyi düzeltiyor derken adam direkt atmış.
Ja, nåväl, ska ske.
Hallå?
O bizi çok geri düşürüyor karşısında.
Snickare. Befäl? Jag är på väg.
Şöyle haritayı açalım. Atamıyoruz.
Jag är skadad och kan inte röra mig.
Snickare.
Hemen şunu da atalım.
Ja.
Befäl. Snickare.
Befäl.
Hayda, yakalandık.
Snickare.
Gördü bizi. Şuradan bir 4 tane torp atalım.
Ja. Redo.
Şuradan demirci atalım.
Ers Majestät.
Şuradan bir de han mı atsak? Bir tane tophane atalım.
Ska ske.
Ja.
Biraz işçi basalım.
Hallå? Ja. Ska ske.
Sonra şuraya gelelim.
Ja. Ska ske.
Ya da şurada odun kessinler.
Skogshuggare.
Kaçmalarına gerek yok.
Skogshuggare.
Ne alabiliriz buradan? Buradan ne alsak ne alsak. Birazcık et alalım. Bu ne? El gücü süvarisi. Şuradan birazcık deri top basalım. 300 ete basılıyor. Çok pahalı et. Onun için trade'den et aldım.
Ja. Hallå. Befäl. Ja. Snickare.
Şuradan bir tane daha torp atalım.
Snickare.
Var ska jag sikta? Ers Majestät. Ja. Ers Majestät. Redo.
Bunların dördünü de şuraya getireceğim.
Redo.
Buraya atalım. Bir yandan da toplarım çıksın. Eğer rush veya benzeri bir şey yaparsa kendimizi savunmamız gerekiyor.
Befäl. Ja.
Befäl.
Şöyle bir tane daha torp atalım şuraya.
Snickare. Ja.
Var ska jag sikta?
Güzel, toplar da yerleşti.
Var ska jag sikta? Ja. Redo för eldgivning.
Şuradan şöyle yapalım.
Ska ske. Ers Majestät.
Şöyle bir tane atalım.
Ja. Redo för eldgivning.
Şöyle bir tane atalım.
Redo.
Bir tane de şöyle attık mı? Bir tane de atmamız gerekecek buraya.
Hallå. Ska ske.
Bir tane de şöyle atalım.
Snickare.
Tam verimde çalışsın. Güzel. Ne var? Tophane arabası verir. Yok, zaten attık. Burada ne diyor? Altın madenlerden hızlı toplar. Hemen bunu alalım. Daha hızlı toplama lazım bize şu an.
Redo för eldgivning. Eld.
Şöyle hemen yaklaştı. Yargılayalım.
Ers Majestät. Ja.
Befäl.
Dibime kadar girerse vururum kafasına derken adam kale çağına geçti.
Ja, jag är på väg. Skogshuggare.
Büyük ihtimal toplu birimlerle saldıracak.
Skogshuggare.
Hallå? Jag är på jägare.
Şimdi birazcık şöyle
Ja.
Hallå, jägare, jägare.
ete odaklanalım.
Befäl. Ja.
Altını da artık şöyle işçiyle toplamaya başlayalım.
Gruvarbetare. Ja. Befäl. Skogshuggare.
Güzel. 5 tane burada var. 5 tane burada var.
Ja.
Şuraya bir tane torp atabiliriz.
Snickare, snickare. Gruvarbetare.
İşçi hiç basmadık.
Vad ska ske? Ers Majestät.
Şu an bir sıkıntı var mı?
Redo.
Yok.
Redo.
Bir grup askerim de var.
Ja.
Aslında şöyle küçük bir yoklayabiliriz ne var ne yok.
Redo. Ska ske.
Şurada bir tane geyik ölmüş.
Ja. Ja.
Aynen düşündüğün gibi
Ja.
Hallå.
Hallå?
askerler saldırıya geldi. Hemen deri toplarımızla defansa geçelim.
Var ska jag sikta? Redo.
Befäl. Ja.
Piyadelerim mi? İşçilerimi öldürecek sandım.
Skogshuggare.
Güzel, görmemiş.
Ja.
Şurasında hızlı bir şekilde altın toplamamız lazım.
Gruvarbetare.
Binalarımızı da tabii kaybetmeyeceğiz.
Ers Majestät. Var ska jag sikta?
Deri toplar
Ska ske. Ja.
şu anda çok güzel rol oynuyorlar.
Redo. Ja. Ska ske.
Aynen, ikinci mangayı da getirdi.
Redo. Redo.
Şöyle birazcık steklenmelerini bekleyeceğim.
Ja. Ers Majestät. Redo. Ska ske. Ja.
Çok güzel. Şuraya bir atış yaparsak.
För fosterland. Anfall. Ers Majestät. Ska ja. Eld. För Ers Majestät. Anfall.
Çok güzel. Deri top şu an bizi çok güzel ayakta tutuyor. İki tane daha deri top isteyelim.
Redo för eldgivning.
Bunu da öldür. Ateş.
Var ska jag sikta? Ja.
Neyse şu an çok güzel. Ayakta tuttuk torplarımızı.
Ers Majestät. Redo.
Şöyle duralım burada.
Hallå?
Hallå?
5 tane burada, 5 tane burada. Şu an mükemmel diziliş.
Befäl?
Şöyle bir torp da atalım.
Snickare, snickare, gruvarbetare.
Birazcık arkaya doğru atmaya çalışıyorum ki şuradan birazcık da odun toplasın. Bakın odun da toplamaya başlamış. Şu an bir sıkıntımız var. Eğer adam dikkatli oynarsa, kulverini çıkartırsa direkt benim toplarımı yok edebilir.
Redo för eldgivning. Var ska... Ja.
O yönden bir sıkıntı yaşıyoruz.
Ska ske.
Befäl.
Şuradan birazcık oduna yollayalım.
Skogshuggare.
Şu anda oduna ihtiyacımız var.
Skogshuggare.
Buradan ne alabiliriz? Zaten bunu kullandık, yaptık. İki tane altın madeni isteyebiliriz ama şu an ihtiyacımız yok. Zaten bütün şeylerimizde altın madeni aktif çalışıyor. Hemen 3. çağa geçtiğimiz gibi bir tane şehir merkezi alabiliriz ya da bir tane kale alabiliriz. Şöyle ortaya bir yere kale atmak mükemmel olur. Zaten ana base'imizde bir şey yok. Şuradan da top basalım. Şuradan topun upgrade'ini de alabiliriz. Topçu görüş attı. Tamam, bu bize lazım olan. Çünkü bunlar da topçuya giriyor. Deri top.
Ja.
Şu an durumumuz güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Birazcık sıraya birim koyalım. Bu topların yanına bir de atlı basabiliriz. Full atlı. Çok güzel olabilir. Ama ilk öncelik dediğim gibi şöyle ortaya bir tane kale atmak istiyorum. Şöyle. Onun yanına da deri toplarımdan şuradaki 10 tane torpumu savunurum.
Ers Majestät.
Hemen dediğim gibi kaleyi alıyorum.
Ers Majestät. Redo.
Befäl?
Şu an bizim ekonomimiz onun kadar iyi olmasa da yine idare eder bir ekonomiye sahibiz. Şöyle birazcık da kulverin basalım. Adam kulverin basarsa onların kulverinlerini counterlarız. Hemen 200 odun biriktiğinde bir tane de han atacağım.
Ja.
Han atmamın nedeni handan bütün askerleri altından alıyoruz. Ve biz de sürekli altın topladığımız için altın bizim işimize gelir.
Hallå? Ja, skogshuggare. Hallå?
Şöyle birazcık
Skogshuggare.
Hallå?
Befäl? Skogshuggare.
yardım edelim.
Redo Ska ske.
Kalenin çıkmasını bekliyorum. Kalenin yanında birazcık da şey alabilirim. Şu 12 mızraklıyı alabilirim.
Ers ska ske.
Tamam, kalemiz de çıktı, çok güzel. Nereye atarız? Şöyle şuraya atsak kafi gibi. Bırak bana da ben kendim atayım oyun. Tamam, şöyle atalım.
Ja. Var ska jag sitta?
Şunları da şöyle orman
Ja.
Ers Majestät.
derinliklerine koyalım.
Redo.
Dediğim gibi o yukarıdaki 10 tane torbu korumamız gerekiyor. Bu ne diyor? Topçu darbe puanını arttırır diyor. Top milli topçuların daha kolay hareket etmesini sağlar diyor. Zaten topçular çok hızlı. Darbe puanı olabilir.
Ers Majestät.
Ya da gerek yok. Adam gelirse vursun artık.
Ja. Snickare, snickare.
Şöyle bir tane han atalım. Sonra herkesi altına yollayalım.
Gruvarbetare. Hallå?
Ne atabiliriz? Bir tane şehir merkezi atalım.
Snickare, snickare, skogshuggare.
Buradan tecrübe puanı gelsin. Çok güzel. Etimiz de olmuş. Buradan ne alabiliriz? 12 tane mızrakçıyı alalım. Ya da 12 tane mızrakçı almak yerine 1000 tane daha et alalım. Çağ atlarız. 2000 ete çağ atlıyoruz. Handan da direkt altın ünitelerinden basalım. Askeri Afrikalı paralı asker diyor. Ne alsak ne alsak. Bu karabiniciler de çok iyi. Piyadeler karşı iyi diyor. Şu an arada kaldım bir tık.
Befäl?
İşçilerim boştaymış.
Hallå? Jag är på jägare.
Çalışsınlar. Hadi be, yetişemedim.
Vad ska ske?
Bir tane de fazladan basarım dedim ama yetişmedi.
Redo.
Şuradan et sevkiyatımız gelsin.
Befäl. Ska.
Çok güzel geldi.
Ja.
Hemen bir çağ atlayalım. Onun haricinde şu upgrade alacağım ama et yok. Çağ atlamak için biriktiriyorum. Harcamayacağım özelliğimi. 4. çağa geçtiğimde onun yerine şey isteriz. Hisar at arabası var. Hemen Hisar at arabasını alalım.
Ja. Hallå? Jag är på väg.
4. çağa geçtiğimizde bank olarak değerlendiririz bu sevkiyatımızı.
Gruvarbetare. Ja. Ska ske. Gruvarbetare. Hallå?
Çok güzel. Bir tane market atalım.
Snickare.
Market atmayı unutmuşum yine her zamanki gibi.
Gruvarbetare. Gruvarbetare.
Ers Majestät!
Şu benim özel adamımı versene kral ya.
Tack för att du betalade lösensumman. Nåväl!
Aldı bir kere bizden özel adamı. Daha da geri alamadık. Atlıları istersek buradan basabiliriz. Nasıl yapalım bunu? Şu an bir tık arada kaldım. Topçularımız var. Büyük topçu da yapabiliriz.
Ya da büyük topçu yapmayalım. Şu an gelen atları durduracak birim basmamız lazım. Dededet kısa menzilli, hafif menzilli süvari. Bizi karşı atları hızlıca öldüren birim lazım. Onun için yine hana döndük. Asker süvari. Silahşör. Şöyle bir grup basacağım. At sırf karşı gelen atları öldürebilmek için. Bu ne indirim yapıyor mu askerde? Sadece inşaat süresinde yapıyor. Şöyle şunu alalım. Güçlü, iyi yetişmiş silahşör diyor. Aynen düşündüğüm gibi.
Ja, jag är på väg.
Ers Majestät.
Gruvarbetare.
Adam full şey basıyor. Nedir onun ismi? Atlı basıyor. Mantıklı olan da o zaten.
Var ska ske?
Kale yakalanacak.
Ja.
Kaleyi kurmam lazım. Çok kötü bir zamanlamada geldi. Kahretsin. Kıracak şimdi kalemi hemen. Çok kötü oldu. Kaybedeceğiz. Şöyle vurmamız lazım. Gitti ya. Aşırı kötü oldu bu. Gül gül. Sen gül. Geliyorum şimdi, bekle. Şöyle birazcık top basalım. Senin kafana vurunca bakalım nasıl güleceksin. Çıkışı kaleden alalım. Benim hatamdı, direkt kaleden almam gerekiyordu.
Ja.
Hallå?
Şöyle kalenin dibine çekelim birimlerimizi.
Skogshuggare.
Hallå.
Ja.
Burada gereksiz riski atmayalım.
Hjälp.
Ja.
Dediğim gibi zaten burada gördüğünüz gibi hiçbir birim yok. Riski atabileceğim bir birim yok.
Hallå. Ja. Skogshuggare.
Güzel. Buradan birimler çıkıyor.
Befäl?
Var ska för fosterland?
Hemen şuradan dövelim.
Ska anfall? Var ska sitta? Ja. Ska ske? Ja. Redo.
Aynen kanka, bunu da kırarsın.
Var ska sitta?
Bak şu an kırdın onu. Şuradan hemen toplarımızın upgrade'ini alalım. Şuradan daha fazla anti atlı basalım ki.
Redo för eldgivning. Ska redo.
Kanka şuradan dolaşsana işte.
Ska ske. Ska ske. Ja.
Bu oyunun yapay zekası beni öldürüyor.
Redo.
Hallå. Ska ske.
Allah.
Jag är på väg.
Yine yakalandık.
Skogshuggare.
Ers Majestät. Redo.
Şöyle patrol verelim.
Ja.
Befäl. Nåväl. Anfall!
Güzel bir beşlik daha çıkmış. Bir beşlik daha isteyeceğim.
Ers Majestät.
Ers Majestät.
Ja. Ska ske. Jag är på väg.
Çok güzel.
Hallå?
Şunları avlayalım.
Befäl? Ska ske.
Şöyle bunlar da odun toplasın.
Skogshuggare.
Var ska jag sitta?
Ska ske.
Bir tık geri çekilelim.
Redo.
Çok da zorlamaya gerek yok. Buradan altın değil aslında. Buradan varsa bir top isteyebiliriz. Ya da altın getirsin bize. Nerede bu?
Var ska ske? Ja, ska ske. Ja.
Diğer fabrikamız da geldi.
Redo. Ska ske. Sikta.
Redo för eld, ja.
Allah'ınızı seversiniz hareket edin.
Ers Ja. Redo. Ja.
Şöyle diğer fabrikayı da atalım. Şuradan daha fazla atlı. İşçi basmaya bırakmışız. Siz sakın yapmayın. Büyük bir hata çünkü. Şöyle altın toplama upgrade'ini de alalım. Çıkışların hepsini buraya vereceğim. Bu da altın toplasın, bu da altın toplasın. Ne kadar altın o kadar iyi. Buradan şöyle bir balon alabiliriz. Balon alıp havadan hem hasar yemeyip hem de adamın ülkesini görebiliriz. Şöyle havan topu basabiliriz. Uzaktan adamın basesini dövebilmek için. Toplar amacı zaten dövmek değil, birimlere hasar vermek.
Ers Majestät.
Bunlarsa direkt base'i yok etmek için varlar. Şöyle yapalım. Çünkü çok fazla altın istiyor. Birazcık da tek seferde biraz fazla basarsak çok tatlı olur. Güzel. Burada ne var? Şunu da alabiliriz. Atlı okçuların özelliğini güçlendiriyor. Menzilli süvarilerin özelliği. Topçuluk. Sonra da şunu alabiliriz. Nerede geldi mi balonu?
Var Ers Majestät ska ske.
Gelmiş. Hemen şöyle render açalım adamın haritasını.
Ja. Ska ske. Ja.
Şöyle okçu menzillerini alıyorum. Küçük bir sırf upgrade'leri almak için şunları değiştirebilirim aslında. Et ve oduna. Şu et yapsın, bu odun yapsın. Ya da ikisi de et yapsın. Çünkü zaten 19 tane işçi toplama yapıyor.
Var ska jag sikta? Redo för eldgivning. Redo.
Şöyle adamın ülkesinin içinde dursun. Zaten hasar yemiyor. Niye? Ha, popülasyon patlamış.
Hallå, snickare. Jägare.
Ya da buraya atmayalım.
Ja. Snickare.
Şöyle ağaçların içine atalım ki ağaçlardan toplama yapsın.
Ja. Snickare. Skogshuggare. Snickare. Skogshuggare.
Güzel.
Befäl.
O işçiler burada. Hemen şöyle bir onların yanına gidip bir selam verelim. Yapın artık bir tane. Güzel, adamın askerlerini de görüyoruz.
Var? Ja.
Vurma da vuramıyor. Şöyle upgrade'imizi de aldık. Bunları da upgrade'leyelim. Ağaç kesmeyi de upgrade'leyelim. Ağaç kesme de önemli.
Şimdi buradan altına geri dönelim. 18. Şuradan bir tık birim basacağım. Tam böyle şey olduğunda, tam uca ulaştığında bundan basmayalım. Bundan basınca direkt popülasyon doluyor. 195. Bu kaç kişilik yer kaplıyor? 3. 3 tane kaplıyor. Bir tane de alalım. 198. Bir de bunu aldım mı 216 olacak. Çok güzel.
Var ska jag sikta?
Adam da son çağa geçti. Hemen bakalım.
Redo.
Nerede bunun
Ska ske.
kulverinleri de basmış gördüğünüz gibi.
Var ska jag sikta?
Deri toplarını patlatmak için.
Redo. Ja.
O saldırıya geçti kral. Kızdırdık sanırım birazcık.
Redo för eld!
Redo för eldgivning. Var ska jag sikta? Ja.
Şu kulverinlerim çıkarsa çok iyi olur.
Var ska ske? Ja. Ja.
Şöyle adamın birimlerini kaybetmeyelim.
Ja.
Bak bak bak, şurada işçiler gördüm. Hemen yargılayalım bu işçileri de. Bir tane mi işçi var burada? Aynen, bir tane varmış, hemen öldürelim.
Redo för eldgivning!
Ja.
Şu an çok güzel bir ordumuz var. Mükemmel bir ordu. Yavaş yavaş döve döve ilerleyebiliriz.
Ers Majestät. Redo.
Şöyle şuraya sürpriz bir saldırı yaparsak bayağı üzeriz adamı.
Befäl? Hallå? Ja, skogshuggare.
Selamünaleyküm kral. Dur bir saniye, içine doğru geçeyim. Heh. Alayım o işçileri ben.
Ska ske. Nåväl. Ja. Nu ska ske. Nåväl.
Çok güzel, işçilerini indiriyoruz.
Ja. Nåväl.
Ers Majestät!
Hemen havan toplarıyla şunu kıralım.
Ja.
Befäl. Skogshuggare.
Kuşatmaya başladık.
Var? Ja. Re ska ske.
Şöyle bir tık ilerleyelim.
Var ska jag anfall?
Bunlar vurmaya devam etsin. Menzilleri zaten çok yüksek.
Ers Majestät.
Ja, nåväl. Ska ske.
Redo för eldgivning!
Şu kaleyi aradan çıkartalım.
Nåväl. Ska ske. Ja.
Sonra sıkıntı çıkartmasın bize.
Var ska jag sikta?
Ers Majestät.
Var ska jag sikta?
Şunlar yanlışlıkla kurulmuş.
Hallå?
Onları
Befäl?
Befäl.
düzeltelim.
Skogshuggare.
Redo.
Redo för anfall!
Ja. Ja, nåväl. Ska ske. Ja. Redo.
Ers Majestät!
Ers Majestät ska ske.
Var ska jag ska ske?
Redo.
Ers Majestät!
Befäl.
Okçularla şunları vuralım hemen.
Redo för eldgivning. Anfall. Ers Majestät. Eld. Redo för eldgivning.
Çok ittirmeyeceğim.
Var ska jag sikta?
Şöyle toplarını kıralım.
Redo för eldgivning!
Redo för ja.
Hemen şuradan çıkışların patronu verelim. Şöyle çıkışı buraya verelim. Şuradan atlı çıkışına verelim.
Ers Majestät. Eld.
I fosterland.
Çok güzel.
Redo för
<laughs> Askeri binaları tek tek kıralım. Asker basmasın. Ben dediğim gibi asker basmaya devam. Odun ne yapacağım ben kral ya? Ver bana birazcık oradan şey. Sağlam kaynak ver. Şuradan birazcık daha altın ver. Böyle birazcık daha asker basalım. Şu çıkışlarını şuraya verelim. Şuradan bizi askeri birim alalım. Şöyle askeri birim.
Ja. Ja. Ers Majestät. Ja.
Şöyle ilk kışlalarını kırıyorum.
Var ska jag sitta? Ska ske.
Bunları geri çekelim.
Ja. Redo. Ska ske. Ers Majestät. Redo. Ska redo. Ers Majestät. Ska ske.
Şu an topçularla dövmemiz bile yeterli.
Var redo.
Asker basmaya devam. Durdurmak yok. Şuradan birazcık da odun satalım. Ete verelim. Birazcık tabi alalım. Şöyle yapalım. Birazcık daha atlı okçu basalım. Şöyle bir tık arkaya uçacağım. Adam yenilerini basıyor.
Ers Majestät. Var ska jag sitta? Ska ske. Redo för eld.
Şöyle bombalayalım şuraları.
För eld. Ja. För fosterland. Var ska jag sitta? Eld.
Sista ordet är inte sagt.
Şöyle her biri bir tanesine vursun. Amaç askeri binalarını kırmak.
Var ska jag eldgivning?
Baskıyı bırakmıyoruz. Sürekli asker basıyoruz.
Jag är skadad och kan inte röra mig.
Balonum nerede? Şöyle arkaya yönlendirelim. Şöyle içeriye girelim. Ekonomiye girelim. Öncelik askeri binaların. Şöyle şurayı da kırsın. Arkada şurada
Käskyllä.
fabrika var. Fabrikayı kıralım. Şuradan asker basmaya devam. Çok fazla odun şey yapıyoruz. Şöyle yapalım. Ver bana oradan 300 et daha. Hemen asker basmaya devam. Ne kadar asker o kadar iyi. Baskıyı bırakmayalım.
Redo för eldgivning. Redo.
Mitä? Valmiina.
Bütün birimleri adamın... O kral beni arkadan vuruyor.
Ers Majestät,
Sista ordet är inte sagt.
Biz de onu arkadan vuralım.
Ska jag sikta?
Valmiin. Kyllä. Hyökätkää.
Yandan destek istemiş kral. Görmedim. Bana da sürpriz oldu.
Hallå?
Oduncular ağaç bulamıyor kesecek.
Hallå?
Hemen yerleştirelim.
Ja. Skogshuggare.
GG dedi. GG diyelim. Oo, çakal gizli gizli buraya saklanmış. Zaten şunları attığını gördüğümde direkt burada da bir şey olduğunu anladım. Bu da mı han atmış? Yok. Lombard'dan buraya da kuruluyormuş ama istediği kadar kurulsun. Zaten ana ekonomisini kırdık. O adam denizi de alıyormuş. Onun için bu kadar rahat gelişiyordu. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde şöyle 10 tane tortumu korudum. Buradan bana neredeyse sonsuz bir gelir oldu. Hemen şöyle oyun sonrasını inceleyelim. 34.000 33.000 kafa kafaya gitmişiz. Kaynaklara bakalım. Ekonomi. Askeriyede 54 tane okçu basmışım. Atlı okçu basmışım pardon. Dediğim gibi sürekli top basacağım için toplarla piyadeleri hızlı bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Ama deri toplar yani atlı süvarinin 2 veya 3 tane vuruşuna ölüyorlar. Onun için atlılardan korumak için okçu bastım. Atlı okçu bastım, hem de önde tankladılar. Handan çıktığı için. Bir de sağlam üniteler. Şöyle çizelgeye bakalım. Adam dediğim gibi DLC oynadığı için çok hızlı gelişiyor. O Lombard denen nerede? Şu evler onu çok öne geçiyor. Şuradan yatırım ıvır zıvır yapıyor. Sikke geliyor, odun geliyor, yiyecek geliyor ve tecrübe puanı geliyor. Her şeyden ekstradan kazanıyor. Ve burası doluydu onlardan. Onun haricinde şöyle çizelgeyi gördünüz. Oyun özeti bu kadardı arkadaşlar. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Hangi medeniyeti denememi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Bir dahaki dereceli maçlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.